Merhaba. Ben Miskin, dünyanın en tatlı kedisi. Bugün sizlere bir kedinin günlük rutini nasıl olduğunu anlatmak istiyorum. Ama tabii ki benim gibi bir kedi için her şey çok farklı. Sabah güneş ışığı tam pencerenin kenarından girmeye başladığında gözlerimi hafifçe aralıyorum. Hım, hala erken mi? Birkaç dakika daha uykum var gibi. Ama yok, bu sıcak yatakta uyumak çok da kolay değil. Hemen pencereye doğru yuvarlanıp orada uyumaya devam ediyorum. Ne de olsa ben bir kediyim ve günümün büyük kısmı uykuda geçiyor. Biraz sonra sahibim mutfakta bir şeyler hazırlamaya başlıyor. İştahım kabarıyor. Hemen mutfak kapısına doğru koşuyorum. Sahibim beni görünce, "Miskin, sabah kahvaltısını mı istiyorsun?" diyor. Tabii ki bir kase taze mama ama ne olursa olsun yine de bir dilim peynir almak şart. Ama dikkatli olmalıyım. Bir an önce o peynir dilimini kapmalıyım. Yoksa sahibim onu bana vermez. Kahvaltımı yedikten sonra biraz tembellik yapıyorum. Yavaşça bir halı halıya uzanıyorum. Derin bir esneme yapıp tüm kaslarımı geriyorum. Şimdi biraz daha uyumalıyım. O yatak öyle rahat ki. Hem de bu rahatlık sabah güneşinin tam üzerine vurduğunda bir başka. Pencere kenarında bir gün batımını beklemek gibi. Hım, o uyku o kadar güzel ki uyanmak bile istemiyorum. Ama sonra birden bir gürültü geliyor. Evde bir şeyler düşüyor. Ne oldu? Ne oldu? Hemen uyanıp araştırma yapmam gerek. Kafamı sağa sola çeviriyorum. Her şey yolunda görünüyor. Sadece sahibim biraz dağıtmış. O zaman tekrar uyumaya devam ederim. Önemli değil. Öğleden sonra biraz dışarı çıkmak istiyorum. Her zaman bahçede koşmayı seviyorum. Birkaç kedi arkadaşım da var. Birkaç kedi arkadaşım da var. Ama bazen sokak köpeklerine dikkat etmek gerek. Çok fazla havlıyorlar. Neyse ki ben hızlıyım ve her zaman güvenli alana kaçabiliyorum.
Biraz yattım, biraz koştum, biraz da etrafı inceledim. Şimdi ise yeni bir uyku molasına geçiyorum. Akşamüstü geldiğinde yemek saati yaklaşıyor. Bugün akşam yemeği için kedilere özel ton balığı var. O kadar iştahım açılıyor ki sabırsızca sahibimi bekliyorum. Yavaşça sofraya doğru gidiyorum. O beni görünce hemen kocaman bir kase koyuyor. Ton balığı. Aa! Ah, gerçekten harika. Yemek sonrası biraz daha tembellik yapıyorum ama akşamları asıl eğlence başlıyor. Birkaç kere oyuncak fareyle oynayıp sahibimle biraz vakit geçiriyorum. Fakat en eğlenceli kısım birazdan başlıyor. Sahibim yatmaya gitmek üzereyken ben de onun yatağında rahatça yerimi alıyorum. Sadece bir uykucuyum ama yatağında en rahat şekilde uyumak için her zaman ilk fırsatı değerlendirmeliyim. Gün sona eriyor. Her şey çok güzel geçti. Yine bir kedinin günlük hayatı gibi çoğunlukla uyudum, yedim, oynadım ve biraz da macera yaşadım. İşte benim gibi bir kedinin normal günü.